Adım Mahmut. Yıllardır bu köyde yaşıyorum. Dedelerimden kalma topraklarda çiftçilik yaparak hayatımı sürdürüyorum. Bizim köy, dağların arasında sıkışmış, dünya ile bağlantısı kopmuş bir yerdir. Zaman sanki burada durmuş gibidir. Köyümüzün uzak noktasında harabe bir ev vardır. O evin geçmişi karanlıktır. Sahibinin kim olduğunu dahi hiç bilmezdim. Araştırma gereği de duymamıştım. Her köyde olduğu gibi bizim köyde de o ev hakkında birçok söylenti dolaşır. Kimisi o evde yaşayanların lanetlendiğini, kimisi ise evin içine girenlerin akıllarını yitirdiğini söyler. Çocukluğumdan beri o eve dair anlatılan bu hikayeleri dinleyerek büyüdüm. Kapısının önünden bile geçemezdim. Herkes gibi ben de korkardım. Ama o kadın her şeyin değişmesine sebep oldu. Bir gün köyümüze Hacer adında genç ve güzel dul bir kadın taşındı. Kısa sürede köyün bütün gençleri onun etrafında pervane olmuştu. Uzun siyah saçları, kara gözleri ve ince yapısıyla görenleri büyülüyordu. Fakat Hacer herkesin korktuğu o lanetli evi meçhul sahibinden satın almış ve oraya yerleşmişti. Bu bile ona olan ilgimizi azaltmadı. Belki de bu durum bizde daha fazla merak uyandırdı. Köydeki kadınlar Hacer'i hiç sevmezdi. Ona kötü gözle bakarlar, arkasından türlü dedikodular yaparlardı. Ama bir yandan da ondan korkarlardı. Çünkü Hacer'in bazı gizemli yetenekleri olduğu konuşuluyordu. Hacer'in geleceği görebildiği, insanların geçmişini bilebildiği söylenirdi. Ne zaman biri onunla konuşsa, Hacer birkaç kelimeyle o kişinin içini dışını anlatır, en gizli sırlarını yüzüne vururdu. Bir gün pazardan dönerken Hacer'le karşılaştım. Gözlerindeki o garip parıltı beni çekerken dudaklarında bir gülümseme belirdi. Sanki içimi okumuş gibi, "Mahmut, bu gece bana gelir misin? Sohbet edebileceğim kimse yok. Çok yalnızım," dedi. Kalbim deli gibi atmaya başladı. Böyle bir şeyi asla beklemiyordum ve o an ne diyeceğimi bilemedim.
Tek düşünebildiğim Hacer'in güzelliğiydi. Birkaç saniye sonra, "Tabii," dedim. O gece ay ışığı bile utangaçça saklanmıştı bulutların arkasına. Evin önüne geldiğimde içimden bir ürperti geçti ama geri dönmek istemedim. Kapıyı tıklattım, Hacer kapıyı açtı ve içeri buyur etti. Evin içi dışarıdan beklediğimden farklıydı. Eski ama temizdi. Kendi elleriyle hazırladığı çayı içip sohbet ettik. Sesindeki melodi ve anlattıkları beni büyülüyordu. Evin içinde ezilip büzülmüştüm. İlk defa böyle bir şey yapıyordum ve çok utanıyordum. Bir süre sonra Hacer, "Benim yatak odasına geçmem lazım ama sen burada bekle. Sakın arkamdan gelme, küçük bir işim var, halledip geleceğim," dedi. Bu sözler merakımı iyice körükledi. Ne yapacağını bilmek istiyordum. İçimdeki o kıpır kıpır merak beni ele geçirdi. Hacer'in odadan çıkışını beklemedim ve sessizce yürüdüm. Kapıyı araladığımda gördüğüm şey, hayatım boyunca peşimi bırakmayacak bir kabusa dönüştü. Hacer'in odasının ortasında bir mezar vardı. Hacer, mezarın başında duruyor, bir şeyle biriyle konuşuyordu. Yani yalnız değildi. Kiminle konuştuğunu görmeye çalıştım ama kimseyi göremedim. Sanki karşısında görünmez bir varlık vardı. Mezara daha dikkatli bir şekilde baktığımda gözlerim yerinden fırlayacak gibi oldu. Hacer'in konuştuğu şey bir ölüydü. Bir ölüyle mezarın içindeki bir bedenle konuşuyordu. O an her şey anlaşıldı. Onun tüm yetenekleri, insanların sırlarını bilmesi, geleceği görmesi, hepsi o mezarda yatan kişinin sayesindeydi. Hacer aslında yalnız değildi. O evde yıllardır yatan bir ruhla birlikteydi. Ve ben bu manzarayı görmeye daha fazla dayanamayacağım için geri çekilmek istedim. Kalbim neredeyse duracak gibiydi ama hareket edemedim. Hacer bana doğru döndüğünde o loş odada birden içime tarifsiz bir korku düştü. Gözlerinde bir sır, dilinde bir hikaye vardı. "Gel Mahmut," dedi. Sesinde hiç duyulmamış bir ağırlık ve ciddiyet. "Sana gerçekleri anlatacağım." Titreyen adımlarla ona doğru yaklaştım. İçimde korku ve merak duyguları birbirine karışmıştı. Hacer, mezarın başında durdu. Eliyle toprağa dokundu ve derin bir nefes aldı. "Bu mezar," diye fısıldadı. "Benim büyük büyük dedemin mezarı."
Sözleri beni şaşkına çevirdi. Hacer devam etti. Sesi giderek daha karanlık bir tona bürünüyordu. Büyük büyük dedem yıllar önce bu köyde yaşıyormuş. Kötü kalpli, uğursuz bir adam olarak tanınırmış. Kimse onu sevmezmiş. Hatta ondan korkarlarmış. O yalnız bir adamdı ama kimse bilmezdi ki içinde sakladığı yetenekleri insanların zihnine girer, en karanlık korkularını, en gizli arzularını bilirdi. Gözlerimi mezara dikmiştim. Hacer'in söylediklerine inanamıyordum ama onun sesindeki kesinlik söylediklerinin doğru olduğunu hissettiriyordu. Bir gün, diye devam etti Hacer. Büyük büyük dedem evinde ölü bulunmuş, kimse nasıl öldüğünü bilememiş ama köydeki herkes rahat bir nefes almış. Karısı ise büyük büyük dedemin mezarını bu evin içine yapmış. Sonra da küçük kızını alıp köyü terk etmiş. İşte o kız benim büyük annemdi. Şaşkınlıkla Hacer'e baktım ama o konuşmaya devam etti. Büyük annem köyden ayrıldıktan sonra bile babasının güçlerinden bahsetmeyi bırakmadı. Yeteneğin kan yoluyla geçtiğine inanırdı. Annesine daha sonra da annesi benim anneme anlatmış bu hikayeyi. Böylece bu sır kuşaktan kuşağa aktarıldı ve sonunda bana geldi. Sesi giderek daha da güçlendi. Sanki mezardaki ruh onunla birlikte konuşuyordu. Gözleri parlayarak, dedemin mirasını devraldım. Bu mezar sayesinde onunla iletişime geçtim. Dedemin benden istediği bir şey var. Onu bu köye kötü tanıtanları ve onu yalnız bırakanları cezalandırmak. Dedemin adını çıkaran ve yalnız kalmasına sebep olanlardan biri de senin büyük dedendi. Cezalandırılacaksınız. Artık nefes almakta zorlanıyordum. Odayı terk etmek istedim ama ayaklarım yerinden kıpırdamıyordu. Hacer elini mezarın üzerine koydu ve "Dedem bana seninle ilgili her şeyi anlatıyor," dedi. "Seninle bu yüzden ilgileniyorum Mahmut." O anda içimdeki korku doruk noktasına ulaştı. Bir şekilde kendimi toparlayıp geriye çekildim. Ben, ben gitmeliyim diye kekeledim. Hızla kapıya doğru yöneldim. Arkamdan gelen Hacer'in ayak seslerini duyabiliyordum. Kapıyı açıp dışarı fırladığımda ay ışığı tekrar bulutların arasından çıkmıştı. Ama bana artık bir rahatlık sağlamıyordu.
Köyün ortasına kadar koşarak geldim. Soluk soluğa kalmıştım ama duramadım. Hemen köyün hocasına gittim. Durumu anlattım. Hoca yüzünde derin bir ciddiyetle beni dinledi ve "Bu iş çoktan kök salmış ama bir yolunu bulmalıyız," dedi. Ertesi sabah hoca ile birlikte tekrar o eve gittik. Hacer'in beni beklediğini biliyordum ama bu kez yalnız değildim. Eve girdiğimizde Hacer gözlerinde öfke ve korku ile bizi karşıladı. Hoca elindeki dua kitabını açıp yüksek sesle dualar okumaya başladı. O an Hacer'in gözlerindeki ışık sönmeye başladı. Sanki içindeki o şey, dedesinin ruhu ona karşı koyuyordu. Hoca mezara yaklaşıp dualarını yoğunlaştırdıkça odadaki hava ağırlaştı, mezardan yükselen bir fısıltı duyulmaya başladı. Sanki o lanetli ruh bu dünyadan sonsuza kadar uzaklaştırılmak istemiyordu. Sonunda mezarın üzerinde bir ışık belirdi ve mezar içe çökmeye başladı. Hacer o an yere yığıldı. Gözlerindeki korku ve şaşkınlık her şeyi anlatıyordu. Mezar tamamen kapandığında odadaki ağır hava dağıldı. Hoca derin bir nefes alarak "Artık huzur buldu," dedi. Köylüler bu olaydan sonra Hacer'e karşı büyük bir öfke duydu. Onun büyüyle, lanetle ilgilendiğini öğrenen köylüler onu köyden kovmaya karar verdi. Hacer tek kelime etmeden köyden ayrıldı. Nereye gittiğini kimse bilmedi. Ama o ev artık uğursuz değil, sessiz ve huzurlu bir yer olarak kaldı.